Zıt anlamlı kelimeler yarışmasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ tarafta dört A sınıfı, sol tarafta altı A sınıfı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Evet, ilk sorumuz geliyor. Cesur.
Ay hocam ben bastım.
Söyle.
Hmm.
Durdur. Cevabı rahat duyayım.
Ee,
Cesur.
cesur korkak.
Doğru. Arkaya alıyoruz.
Elin dirseği.
Savaş.
Barış. Barış.
Bas bas bas.
Barış. Barış. Demiyor.
Barış.
Hocam. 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 Çalışmıyor.
Evet. Eller arkada. Gelir.
Gider.
Doğru.
Arkaya mı geçiyorum?
Arkaya kapat aç. Evet, eller arkada. Seyrek. Seyrek. Bas bas bas.
Aa, sık mıydı?
Sık. Doğru.
Ay hocam.
Doğru. Evet. Eller arkada. Sağ.
Sol. Sol.
Doğru.
Sol.
Evet. Şu an itibariyle altı A sınıfı dört kişi, dört A sınıfı dört kişi.
Dört dört.
Bakalım hangi takım kazanacak? Gelsin mi soru?
Gelsin.
Heyecanlı mısınız?
Evet. Hayır. Yapabilirsin. Ben yaparım.
Savaş.
Barış.
Doğru.
Hocam çalışmıyor.
Bak çalışıyor.
Yes. Çalışıyor. Yes. Allah çiğ çiğ sen. Dört üç.
Eller arkada. Eller arkada. Yenilgi.
Galibiyet. Galibiyet.
Doğru.
Hocam doğru basamıyorlar.
Arkadaşlar.
Hocam Şiniye bastı ama çalışmadı.
Arkadaşlar.
Bu söyledi diğeri
Hatayı nerede yaptın sen? Durdur onu. Hatayı şurada yaptın.
Yap oyun yap.
Bildiğin cevabı ona söyledin. O cevap veremeseydi sana soracaktı.
Evet yani ya. Şini ya.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Çalıştıramıyor. Yalla Sidra.
Evet, eller arkada.
Ha sen nereye hocam kaybetti ya. Ya. Hocam bizimki çalışmıyor.
Sen bir arkaya gel.
Bu haksızlık.
Haksızlık değil. Denediniz.
Tamam hocam.
Denediniz.
Değiştirler.
Çalışıyor.
Değiştirler bir görelim bakalım.
Evet.
Hayır. Ne? Evet dediniz. Evet dediniz hocam.
Evet.
Hayır. Hayır.
Doğru.
Işığım yandı. Hocam ya, Işığım yandı ya. Işığım yanıyor. Aa ben de
Şu an itibariyle dört A sınıfı üç, altı A sınıfı iki kişi. Yusuf çok heyecanlı.
Can kazan. Hocam ben birinci miyim?
Kazanırım.
Evet.
Can ölmek var dönmek yok.
Hüzün.
Üzün ne? Üzün?
Durdur.
Durdursana.
Hüzün.
Ne? Hüzün. Hani e, hüzün, e, sevinç.
Doğru.
Üzüntü demeniz Üzün üzün.
Hüzün. Evet.
Elin arkada.
Geçiyoruz. Eller arkada.
Evet. Hocam, hocam teacher. Evet, başlayalım. Hadi Yusuf.
Ama ben heyecanlandırıyorsunuz beni.
Tamam. Fatma.
Ammar, sana güveniyorum.
Yani.
Fatma Cevap.
Üvey. Bravo.
Çalışmıyor. Hocam çalışmıyor.
Arkadaşlar, halkımız heyecanlı.
Çok.
Nefesler tutuldu. Acaba Yusuf ikisini de eleyebilecek mi? Yapacağına inanıyor musun? Yusuf, bence de yapabilirsin.
İnanıyorum.
O zaman zor.
Kolay.
Bravo Yusuf. Evet. Evet.
Elin arkada.
Heyecan dorukta. Size
Son mu bu? Bu son mu? Bu son mu?
evet, bilen kazanır. Bilen kazanır.
Tamam. Hayır yapmayın hocam.
Yaşlı.
Genç.
Bravo! altı A sınıfını tebrik ediyoruz. Evet.
Geliyor.
Bir dahaki yarışmalarda buluşmak üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.